Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için. Bugün yine sizlerle beraber Bitcoin'de neler oluyor, altcoin'lerde neler oluyor bunlara bakıyor olacağız. Öncelikli olarak tabii ki başlayacağımız nokta altın. Niye? Çünkü altında saat onda arkadaşlar ben e, işlemlere giriyorum genellikle. Bakın burada da görmüş olduğunuz gibi şu anda saat on buçuğa geliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi e, yukarıya geldi. Bir retest yaptı bu bölgeden. Ben ne yaptım? E, buradan ve biraz aşağısından, yani tam retest noktasından iki farklı işlem açtım. Yukarıya doğru gidiyor şu anda. Dün e, elimde olmasına rağmen çıkmadım, kapatmadım işlemleri ve maalesef e, günü sıfır karla kapattım. Çok ilginç. Yani yüz elli iki yüz dolara yakın dün kazanabilecekken e, sürekli böyle tersi yatırdılar fiyatlarda. Sürekli ters hareketler yaptılar. Dolayısıyla da ben e, dün bir şey kazanamadım. Ama bugün güzel bir noktaya doğru gideceğine inanıyorum. E, nereye gidecektir? E, şunun tepesine doğru gidecektir. Bu da zaten e, bana ciddi bir para kazandırır eğer ki şey yaparsa, yukarıya çıkarsa. Tabii ki bu bahsettiğim şey e, demo hesaptan bahsediyorum. Yani henüz gerçek bir hesabım yok. E, ama ne demiştim size? iki bin beş yüz dolar olursam e, gerçek bir F T M O hesabıyla bu işe girmeyi düşünüyorum demiştim. Şu anda iki bin yüz on sekiz dolardayım arkadaşlar. Yani aldığımı geri verdim. Hatta e, sizle biraz daha böyle şeffaf olması için dünkü bakın görüyorsunuz zaten. Üst üste bakın beş tane ekside işlemim var şu anda. E, yüz on dokuz diyor ama bin yüz on sekiz nokta elli dört şu anda hesabımdaki para aslında. E, yani buradaki e, işlemler de çok önemli değil açıkçası. Yani size daha önceden de bahsettiğim gibi e, eğer risk almayı bilirsiniz, düzgün risk almayı bilirseniz e, bu kaybettiklerinizi telafi edebilirsiniz kısa zamanda. Her neyse. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapacaktım? Evet, şimdi sıra Bitcoin'de. Bitcoin arkadaşlar bakın e, iki gündür bahsetmiş olduğum e, burası dip olmuş olma olasılığı yüksek demiştim size, değil mi? Gayet öyle gözüküyor şu anda ve tepeye hani bir çıkıp değmesi gerekiyor. Tepeyi test etmesi lazım demiştim. Şu an tam olarak oraya gelmiş vaziyetteyiz. Yani yukarıya gelmiş vaziyetteyiz. Bugün muhtemelen buraya te- tepeye dokunacaktır bu. Sonrasında da bunu aşmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Muhtemel olarak bunun üstüne çıkıp buradan tekrar bir e, yukarıya hareket yapma olasılığı var arkadaşlar. Yani çünkü artık yolun sonuna geldi Bitcoin. Bu ay e, yani ay sonu olduğu için muhtemelen böyle biraz düşük kapatacaktır. Belki bunun içinde kapatabilir. Yani biraz, bir dakika, kaça kadar? otuz Ağustos mu var bu ay? En son kaç var bu ay?
otuz bir Ağustos'a kadar devam ediyor. Belki bir ihtimal şuraya tekrar düşebilir. Niye diyorum bunu arkadaşlar? Çünkü bu ay e, bu kadar düşükken fiyat muhtemelen e, ekside kapatmak isteyecektir. Yani aşağıda kapatmak isteyecektir. E, önümüzdeki ay yukarıya doğru çıkışları görmemiz daha olası açıkçası. Şu anda haftalığa baktığım zaman e, tam olarak durum böyle gözüküyor. Ama size burada bir de oynadıkları bir oyundan bahsedeceğim. Yani bu e, özellikle Bitcoin'de bunu çok yapıyorlar. Bakın şimdi yok ettiler fiyatı, tamam mı? Sonra burada çok uzun zaman geçti. Sonra getirdiler yukarıya. Burada bakın bu sefer çok uzun zaman geçti. Yani şu aralıkta çok fazla zaman geçti. Sonra bir anda yukarıya taşıyorlar. Bakın görüyor musunuz? Lap diye bir anda çıkartıyorlar yukarıya. Yani şuradan şuraya çıkması ee, nereden baksanız bir iki saat falan yani. Evet, iki saatte buraya çıkartıyorlar fiyatı. Yani bin yedi yüz dolar oynatıyorlar. Şimdi peki burada niye bu kadar uzun zaman geçiriyor da buraya böyle bir anda çıkartıyorlar fiyatı? Bunu açıklayayım sizlere. Arkadaşlar bu tarzdaki böyle bir noktada çok fazla e, geçirilen zaman aslında buna accumulation fazı deniyor. Bunu e, enstitüler özellikle işte BlackRock gibi, işte ne bileyim e, ne bileyim Apple gibi vesaire. Hani bu tarzdaki firmalar da giriyor çünkü bu işe. Bunlar arkadaşlar bu noktalardan alım yapar. Tamam mı? Bol bol alırlar ama bunu alırlarken ufak e, hacimli işlemlerle yaparlar bunu. Yani böyle atıyorum gidip de bir anda böyle yüz milyon dolarlık almaz. bir milyon, bir milyon, bir milyon, bir milyon alır bunu. Size çaktırmadan burada bu fiyatı mümkün olduğunca oyalarlar. Bir yandan da bunun tepesine gelince mesela sell basıyor. Tamam mı? En dibe kadar götürüyorlar o sırada. Buradan çıkartıyorlar tekrar. Bu sırada da almaya devam ediyorlar. Yani atıyorum burada dört beş milyon sat, sat veriyor. Sonra burada bir, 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 bir toplamaya başlıyor tekrardan. Bunu neden yapıyorlar arkadaşlar? Bunları yapmalarının sebebi şu. Ne kadar çok buralarda oyalarsa, ne kadar çok buralardan böyle çaktırmadan alırsa o kadar ee, size yukarıdan kitleyecekler fiyatı. Sonra ne yapıyorlar? Buralarda biraz oyaladıktan sonra tekrar bakın mesela yukarıya giderken yine yüz iki yüz milyon dolarlık alıyor. Sonra tekrar sat veriyor. beş yüz milyon dolarlık sat veriyor. Burada tekrar çıkıyor mesela, tamam mı? Ama o yüz iki yüz milyon dolarlık şeyi çıkartmıyor. Hedge yapıyorlar yani sürekli. Bir yukarı bir aşağı işlem açıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yukarıya giderken ki olanları saklıyorlar. Aşağı giderken, giderken ki olanları saklamıyorlar. Onları mesela belli bir noktaya kadar götürüp orada bırakıyorlar. Mesela burada işte şu noktaya kadar getirip yani bunun tepesinde bırakıyorlar mesela. Şurada küçücük bir hareket var ya, muhtemelen bu da retail, yani bizim gibi al sat yapanlar.
Böyle böyle e, adamlar ellerindeki Bitcoin sayısını arttırıyor. Yani beş yüz milyon dolarlığı satıyor. Buradan e, karını alıyor. Mesela yüz milyon dolar karını alıyor. O yüz milyon doları geri tekrar yüz milyon dolar olarak Bitcoin'e geri gömüyor. Böylece sürekli marketi manipüle ederek bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı oynatarak aynı noktalarda, bakın buralarda özellikle böyle deli gibi para biriktiriyorlar. Yani e, Bitcoin biriktiriyorlar. Sonra ne oluyor? Sonra bir anda diyorlar ki tamam, istediğimiz kadara ulaştı. bir milyar doları bir koy, kilitliyorlar Bitcoin'e bir anda. Hop, fiyat bin yedi yüz bin sekiz yüz dolar bir anda yukarıya çıkıyor. Bir üst şeye çıkıyor. Artık burada ondan sonra tekrar sell basmıyorlar. Bir süre en azından. Şimdi buradan tekrar sekebilir mi? Sekebilir aşağıya doğru. Sekmez demiyorum arkadaşlar ama artık buradan gitmesi lazım yukarılara doğru biraz da. O yüzden hani e, ya ay sonunu bekleyecekler ya da yarın öbür gün artık bu yukarılarda işlemler yapmaya başlayacak. Şu düşüş trendinden artık çıkacağız diye ümit ediyorum. Yani bence düşüş trendinden çıkma ihtimalimiz yüksek. yüzde altmış diyebilirim. Aşağı düşme ihtimalimiz yüzde kırk hala. Niye diyorum bunu? Dediğim gibi yani çünkü ay sonunda hani mümkün olduğunca e, düşürmeye çalışacaklardır fiyatı. Maksimum manipüle etmek için bunu yapacaklardır arkadaşlar. Ama e, yani bu adamların çalışma mantığı bu arkadaşlar. Yani size e, fiyatı sürekli böyle e, düşecekmiş gibi hissettirip oradan küçük küçük toplayıp ondan sonrasında mesela buradaki durum ne diyeceksiniz? Mesela aşağıya doğru bakın, şu, şurada bir gidişat var. Bu da arkadaşlar aynı şeyin tam tersi. Accumulation fazı değil, distribution. Yani orada da artık ufak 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 satıyorlar ve size hani e, halen daha e, yukarıya gidecekmiş gibi buradan bir imaj sergiliyorlar. Halbuki ellerinde bir şey yok o sırada. Sonra dibe tekrar götürüyorlar. Yukarıya tekrar bir alım geliyor, ondan sonrasında tekrar dibe götürüyorlar. Bu sıralarda almaya devam ediyor. Mesela buralar key noktalar. Yani buralar smart money dediğimiz e, akıllı paranın dolaştığı noktalar. Yani buralardan alım yapabilirler arkadaşlar. Buradan alım yapabilirler. Buradan alım yapabilirler. Bunun dibine değdiği noktadan alım yaparlar. Bunları yapar bunlar. Sonrasında da yukarıya doğru taşırlar işte dediğim gibi fiyatı. Evet, bu adamların çalışma şekli bu. Bunun dışında Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum gayet güzel gözüküyor. Ee, bakın dibe değmedi bile. Ve e, buradan yukarıya doğru çıkma olasılığı yüksek. E, yani sıfır nokta beş ile sıfır nokta üç yüz seksen iki noktası arasında gidip geliyor Ethereum. Çok büyük bir sıkıntı yok. Türk borsasına bir daha bir bakayım şöyle bir. Türk borsasında hafif bir salma durumu söz konusu ama çok sıkıntı yaratacak bir durum yok. Doğaç çok güzel düşmüş. Bakın tekrar en diplere gitmiş. Halen bence alım noktasında. Halen e, yani kırmış buradaki trendi gibi gözüküyor ama gideceği yer maksimum burası yüz seksen üç noktası bence. E, yani o yüzden hala çok ucuz.
Bunun dışında Bitcoin dominansı biraz yukarı yönlü, bakın e, artık kırmaya başlıyor gibi, tekrardan toparlıyor gibi yani. E, burada da şöyle bir ufaktan bir trend oluşturmuş vaziyette zaten görebiliyorsunuz şu anda. Yukarı yönlü e, biraz toparlamış ama bu yani yukarıya çıkacağı anlamına gelmiyor bu arada. Sadece e, Bitcoin'in e, bakın artarken Bitcoin dominansının da artması, aynı zamanda Ethereum'un da artması bence süper. İnanılmaz güzel bir şey. Niye diyorum bunu? Çünkü yani hem altlar ezilmiyor, hem Bitcoin'e para giriyor, hem de Bitcoin dominansı düşüyor. Ne anlama geliyor bu? Arkadaşlar, Bitcoin'e para girmesine rağmen altlara daha çok para giriyor. Ee, ve Bitcoin dominansı yükselmesine rağmen yine de e, düşmüyor şey, e, altlardaki para. Yani Bitcoin dominansının yükselmesi demek sadece hani e, işte altların ezilmesi anlamına gelmiyor. Bunu önceki videolarımda çok söylemiştim. E, neyse ki böyle istediğim tarzda bazı şeyler gelebiliyor bazen. Benim istediğim aslında Bitcoin dominansı tekrar şunun tepesine vursun ama bunu yaparken e, altcoin'leri ezmesin. Tek istediğim bu aslında. Şöyle saatlikte ve dört saatlikte bakalım, biraz daha net aslında gözükecektir. Ya hala düşüş trendinde diyebiliriz aslında. Bu, bunu biraz daha yukarıya doğru alabiliriz aslında. Yani nasıl diyeceksiniz? Şunu şöyle gibi düşünebilirsiniz biraz daha. Şu anda buna biraz daha uygun hareket ediyor çünkü. Öyle gözüküyor. Hatta şöyle. Evet. Şu anda burada bir sıkışma var. Muhtemelen aşağı yönlü kırabilir burayı bu arada. Öyle bir durum da söz konusu. Önümüzdeki saatlerde göreceğiz e, diye düşünüyorum. Totalde baktığımız zaman üç seksen altı halen e, iyi bir noktada değil dediğim gibi. Yani dördün üzerine atması lazım ki hani tekrardan evet bull market geri geldi diyebilelim. Ama şu anda maalesef öyle bir tablo çizmiyor. Bekliyoruz. E, beklemeye devam edeceğiz. Total üç ise daha iyi. bir nokta sıfır altıya geri geldi arkadaşlar. Bu e, yakın zamanda bir nokta bir e, noktasına geri gelecektir. E, bir nokta on dört seviyesi zaten top noktası. Bunu da geçtikten sonra çok hızlı bir şekilde altcoin'lere ciddi bir para girişinin olduğunu görüyor olacağız diye tahmin ediyorum. Others dominansına baktığımız zaman çok ufak ufak artık yukarı yönlü böyle kafayı kırmaya başlıyor gibi. Buralarda bir süre daha oyalayabilirler arkadaşlar. Yani e, önümüzdeki sürece bakacağız dediğim gibi. Ama çok da kötü bir durumda değiliz. E, her ne kadar dominans en dipte olsa da, yani Others dominansından bahsediyorum. Yine de e, yani Bitcoin yüz on üç binde, Ethereum dört bin beş yüzde güzel noktalara doğru gidecektir bundan sonrasında.
Eh, çok pardon. İki gündür uyuyamıyorum gene. Evet, burada bir düşüş olmuş. Kötü olmuş ama yükselecektir bu da. Altında da böyle bir yükseliş devam edeceğini düşünüyorum. Öngörüyorum açıkçası arkadaşlar. dört bin, dört bin yedi noktalarına kadar bugün gidecektir. Belki hatta dört bin on, işte dört, aman dört bin diyorum, üç bin dört yüz on noktasına kadar gidebilir. Yani bu mor, morla görmüş olduğunuz, e, trend çizgisine değebilir arkadaşlar bugün. Böyle bir durum söz konusu altında da. Evet. Çok uzatmadan videoyu kapatalım artık arkadaşlar. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar bir de. Ee, güzel komik yorumlar da geliyor ara sıra. <laughs> Dün bir tane geldi gene. Ee, daha doğrusu dün değil, bu sabah gördüm. Ee, bir dakika onu okumak <laughs> istiyorum sizlere. <laughs> Çok güldüm ona ya.
Şu an.
Diyor ki abi bayağıdır izliyorum seni, maşallah ne dediysen çıkmıyor. Sen de benim gibi hiçbir şeyde anlamıyorsun galiba. <laughs> Bana böyle şeylerle gelin arkadaşlar. Böyle güzel e, esprilerle gelin. E, hoşuma gidiyor. <laughs> Bu söylediğini şöyle kabul edelim arkadaşım. E, eğer ki e, altındaki işlemlerde hani e, bin doları kaybedersem, yani şuradaki bin yüz on sekiz profitteyim ama e, iki bin yüz seksen, yüz on sekiz dolardayım. Bu eğer e, dediğim gibi e, düşerse aşağılara ve tekrar hani bin doların altına düşerse, hatta kaybedersem bu hesabı, o zaman dediğine katılacağım arkadaşım. <laughs> Evet arkadaşlar, çok teşekkürler buraya kadar izlediyseniz. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.